Doktorumla Sohbet'e yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle erkeklerdeki boşalma sorunları, erken boşalma, geç boşalma ve boşalamamayı konuşmaya çalışacağım. Sürçülisan edersem affola. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de lütfen Instagram, TikTok ve YouTube'dan beğendiğinizi belli edin ki ben de anlayayım beğendiğiniz videoyu. Şöyle başlamak istiyorum. Erkekler neden boşalırlar? Ee, boşalmanın amacı nedir? Ne vardır boşalma sıvısında, yani semen sıvısında, yani menide? Tabii ki sperm vardır. Beraberinde de spermleri hayatta tutmaya yarayan, onları besleyen, onları üreme yoluna ileten, üreme esnasında gerekli desteği veren sıvılar var. Bunlar da prostat ve veziküla seminalis sıvıları. Bu iki organ, bu iki cinsel organ salgıladıkları sıvılarla spermleri hayatta durmayı sağlarlar. Bu iki organ da işeme kanalının arkasında, hemen kalın bağırsağın önünde, e, makat ya da rektum denilen yapının hemen önünde yer alan organlar oldukça derindedirler. E, çok da e, dışarıdan görülebilen ya da bilinebilen organlar değiller. Spermleri hayatta tutmak için gerekli sıvıları salgılarlar. Testislerde üretilen e, spermler uzun bir yolculuğa çıkarlar aslında. Bir kanal itibariyle ilerlerler. Prostat sıvısı ve veziküla seminalis sıvısı eklendikten sonra işeme kanalından, yani üretradan dışarıya atılırlar ve daha sonra gidecekleri yol işte vajen, beraberinde uterus, tüpler ve eğer varsa orada yumurta döllerler ve üreme başlamış olur. İşte bu işlem, yani üreme işlemi için gerekli şey nedir? Boşalmadır. Yani spermin dışarı çıkması, meninin dışarı çıkması, semenin dışarı çıkması gerekir. Tabii bununla birlikte üreme işlemi esnasında yoğun bir haz duyulur. İşte bu haz aslında bütün hikayeyi farklılaştırır. Çünkü eğer belki de o haz olmasaydı insanlar hiç çiftleşmezlerdi bile, hiç üremezlerdi bile. Canlılar, hatta eşeyde üreyen canlılar hiç üremezlerdi bile. Çünkü baktığınızda garip bir durumdur iki organın birbirine girmesi ama var olan bu haz üremeyi sağlamak için oraya konulmuş gibi duruyor. Bence öyle açıkçası. Sanki o haz olmasa hakikaten bu sıkıntıya, <laughs> bu zorluğa çiftler bir araya gelmezlerdi bile. Dolayısıyla bu haz oradayken artık işin içine farklı şeyler giriyor. Üremenin yanı sıra çiftlerin, partnerlerin, eşlerin alacakları hazla birlikte bu süreç farklılaşıyor. Boşalma esnasında, boşalmaya ulaşma esnasında kadınlarda ve erkeklerde farklı farklı hazlar oluşuyor. Kadınlarda orgazm denilen çok yoğun, kasılmalı e, haz oluşurken erkekte aslında orgazm denilmez ama boşalma esnasında bir haz ortaya çıkıyor. E, ilişkiler, cinsel ilişki esnasında işte bu haza ulaşmak artık bir mesele olmuş durumda. Dolayısıyla bu süreç e, iki tarafında birbirini tatmin etme süreci farklılaşıyor ve işin içine artık süreçler ve süreler girmeye başlıyor. Ne kadar sürede bir erkek boşalmalı ya da bir erkek boşaldığında bu erken mi, geç mi olduğunu nasıl anlayabiliriz? Açıkçası bununla ilgili birçok literatür var, derleme var, makale var. Bir süre var mı? Var. Ama e, vajen içinde bekleme süresi diye bir tabir var. Bu da bazı yayınlarda ortaya konmuş durumda. Belli bir penetrasyon sayısı dediğimiz, yani penisin vajene girip çıkması sayısı da hesaplanmış. Bilimsel makalelerde bunlar var. Belli süreler de var. Yaklaşık beş beş buçuk dakika dünya ortalaması boşalma süresiyle ilgili. Türkiye'nin de bunun biraz altında olduğunu maalesef söyleyebiliriz. üç üç buçuk dakikalarda Türkiye'de boşalma süresi. Neden erken boşalır bir erkek? Birçok nedeni var ama temelde nedenlerin çoğu aslında psikojenik nedenler. Ergenlik çağında yoğun mastürbasyon bir neden, cinsel taciz uygulamaları olmuşsa eğer bunlar bir neden, fazla deneyim, az deneyim bunlar neden, heyecan, yoğun heyecan ki ben şöyle derim erken boşalma sorunuyla gelen erkeklere karakter olarak da heyecanlıdırlar. Sizin penisiniz de sizin gibi heyecanlı derim. Hakikaten de öyledir. Çünkü penisin hemen başında olan, yani penis başı çok yoğun sinir ağıyla örülüdür ve boşalma, yani hazın en yoğun olduğu yer orasıdır. Benzeri kadınlarda klitoris dediğimiz hemen e, kadın haznesinin, vajenin hemen üstünde yer alan küçük daha nohut gibi bir organdır. Benzer organlardır aslında ama erkeklerdeki çok daha büyük ve çok daha yoğun bir sinir ağıyla uyarılır. Sin-, sinir ağıyla örülüdür. Dolayısıyla burası fazla hassas oluyor bu erkeklerde. Eğer psikojenik bir neden yoksa ve genelde de karakter yapıları da heyecanlıdırlar. Dolayısıyla bu heyecan, bu ım, acelecilik penise de yansıyor ve daha erken boşalmış olunuyor. Tanım ne? Yani erken boşalma dediğimizde ne diyebiliyoruz? Süreden bağımsız aslında bence en doğru tanım kontrol dışı olması. Yani kontrol edilemeyen bir boşalma olması. Çünkü partnerlerin ilişkilerindeki süreler de farklılık gösterir. Yani eğer heteroseksüel bir ilişkiden bahsediyorum tabii. Eğer eşi iki iki buçuk dakikada ilişkide haz seviyesi en üst seviyeye çıkıyorsa erkeğin de buralarda haza ulaşması ve buralarda boşalması aslında süreye baktığınızda daha düşük olduğunu düşünseniz de gayet normal bir ilişki ortaya çıkarıyor.
Dolayısıyla erkeğin aslında bu boşalma hikayesini kontrol edebilir olması en kıymetlisi süreden bağımsız olarak. Çünkü partner eğer on dakikada boşalıyorsa erkek sekiz dakikada bile boşalsa o partnere göre erken boşalmış oluyor. Dolayısıyla tanımı birazcık zahmetli ve sorunlu olabiliyor. Biz o yüzden çiftleri bir arada dinlemek ve çiftlerin hikayelerini bir arada öğrenmek isteriz ve erkekler bize başvurduğunda ya da eşleri onları bize getirdiğinde mutlaka ikisini bir araya getirip hani tam olarak hikayeyi dinlemek isteriz ki bir sonuca varalım. Çünkü kadınlarda farklı, erkeklerde farklı hikayeler ya da partnerlerde farklı hikayeler karşımıza da çıkabiliyor. Kontrol etme hikayesi son yıllarda birazcık daha öne çıktı ve bununla ilgili de ciddi yayınlar var. Boşalmanın kontrolü enteresandır aslında, idrarın kontrolünün yapıldığı yerle çok benzer, hatta aynı yapı. Bizim işeme kanalımızın erkeklerde hemen prostatın önünde yer alan, işeme kanalının ortasına yakın yerde, kadınlarda işeme kanalının ortasında, erkeklerde prostatın hemen önünde e, sfinkter dediğimiz e, yoğun çizgili kas örgüsü örülen ve istediğimizde kontrol edebildiğimiz bir yapı var. Özellikle tuvaletimiz geldiğinde, idrarımız geldiğinde sık, sıkabildiğimizde, tutabildiğimiz yapı aslında boşalmada da çok etkili. O yapı kontrolsüz olduğunda, haz da çok yukarıdaysa ya da heyecan çok yukarıdaysa ya da o penis başı çok hassassa o sfinkter de kontrolü kaybedip bir anda kasılmalara başladığı anda meni sıvısı birden gelir ve boşalma gerçekleşir. İşte bu sfinkterin kontrolü erken boşalmanın en kıymetli yeri gibi duruyor. Burayla ilgili birçok yayın da var. Birçok farklı e, müdahaleler de var buralara tedavide. Ama bunu kontrol edebileceğiniz kolay bir teknik de var. Birçok yerde de anlatılır bu. Kegel egzersizi denilen bir egzersiz aslında bu idrar kaçıran insanlara da önerilen bir egzersiz olduğu gibi yine erken boşalması olan insanlara da, erkeklere de önerilen bir egzersiz. Tutma bırakma egzersizidir. Özellikle e, idrarımız olmadığı zaman e, otururken, sohbet ederken rahatla sıkıp bıraktığımızda, belli bir sürede tutabildiğimizde güçlendirebildiğimiz bir kas grubudur. Çünkü çizgili kastır ve rahatlıkla güçlenebilir. Güçlendiğimizde de kontrol edebilecek hale getirebiliriz boşalmayı. Yanı sıra birçok hastalık da bu sfinkterin yapısını bozabiliyor tabii ki. Yani doğuştan ya da ergenlikte ya da yirmili yaşlarda oluşan erken boşalma yanı sıra ileriki yaşlarda da farklı hastalıklarla da oluşabiliyor. Ama daha çok gençlerde görebiliyoruz bu erken boşalmayı. Tabii burada psikojenik taraflar böyle çok kolaylıkla kenara itilebilecek şeyler değiller. Aslında Çok kıymetli bir taraf da orası. Orayı da iyi dinlemek gerekiyor. Çünkü hani erkekler bir araya geldiklerinde bir sürü hikayeler anlatırlar ki çoğu boştur, çoğu da gereksizdir, çoğu da yalandır aslında. Şu kadar yaptım, şu sayıya ulaştım, işte şu kadar sürdü, harikaydım, öyleydim, böyleydim ki bazen partnerler de erkekleri gaza getirmek için böyle şeyler söyleyebilir. Harika, inanılmazsın, o koçumsun falan filan. Aslında bu böyle değil, erkeklerin en zayıf olduğu zaman, çıplak oldukları zamandır ve cinsellik anıdır. Bu hikayeleri duyan, arkadaşlarından duyan, eşinden, dostundan duyan erkekler de eğer deneyimsizlerse, daha önce ilişkiye girmemişlerse ya da kötü bir e, tecrübeleri olduysa, çok çok heyecanlanan, çok çok istek duydukları bir partnerle birlikte olduklarında istemeden erken bir boşalma gerçekleşmişse bir kere bile, bu artık birazcık daha hayatlarının sonuna kadar sürecek bir problem haline gelebiliyor. Bunu atlatmakta da zorlanabiliyor. Çünkü kimseye de anlatamıyorlar. İşte burada da biz devreye giriyoruz ve bu hikayeleri çözdüğümüzde, birazcık da konuştuğumuzda, birazcık da bunun normal olabildiğini, her erkek dönem dönem bunu yaşayabildiğini anlattığımızda aslında sorunu biraz çözebiliyoruz. Tabii yanı sıra bazı tedaviler, ağızdan alınan tedaviler, yine krem tedavileri, farklı farklı tedaviler uygulayabiliyoruz her erkeğe göre. Son dönemlerde biraz da popüler olmuş ama henüz kanıtı dayalı tıp olarak net bir etkisi gözükmeyen penis başı iğne uygulamaları da var. E, açıkçası sonuçların çok da iyi olmadığı ama çok da popüler olan uygulamalar bunlar. Penis başı uygulamaları. Amaç orada da aslında hassasiyeti azalma, azaltmak. Yani penis başının kremlerde olduğu gibi aslında bunda da bu uygulamalarda da penis başının hassasiyetini azaltarak, yani o teması azaltarak, ki bununla ilgili kondomlar da var. E, boşaltmayı, boşalmayı geciktirici kondomlar. Bunlarda da aslında temel dert penis başının o hassaslığını azaltmak. E, bu uygulamalarda tedavide kullanılıyor ama çiftleri beraber dinlediğinizde ya da erkek bununla şikayetle gelen erkeği detaylı dinlediğinizde birkaç seansla aslında kolaylıkla soruna ulaşıp çoğu zaman bir sorun olmadığını, bunun çok fazla büyütülen bir mevzu olduğunu anlattığınızda aslında birazcık daha çözülmüş oluyor. Geç boşalma da aslında çoğu zaman benzer bir neden. Eğer bir anatomik sıkıntı yoksa, eğer, yani o kanalların kasılmalarında bir sıkıntı yoksa, burada da ters olarak şöyle bir şey oluyor. Az önce anlatmaya çalıştığım o sfinkter yapısı bu erkeklerde de fazla kasılı kalıyorlar ve biraz yine kontrolün dışında kasılı kalıyorlar. Bu erkeklerde daha rigid, daha takıntılı erkekler oluyor çoğu zaman. Dolayısıyla yine sorun e, psikojenik taraf daha ağır basmakla birlikte e, sfinkterin fazla kasılı kalması, yine o gevşemenin rahat olmaması, En büyük sorun oluyor. Geç boşalmada da bu az önce bahsettiğim idrar tutmamızı sağlayan sfinkterin rigidliği, sertliği, daha dirayetli olması aslında sorun yaratıyor. Biz bunu farklı tekniklerle, farklı eğitimlerle gevşetebildiğimizde, yine kontrolü kişiye bıraktırabildiğimizde yine bazı ilaçlar da önerebiliyoruz. Burada e, bu geç boşalma hikayesi de ortadan kalkabiliyor. Boşalamama tamamen farklı bir durum. Yine bunda da yoğun bir psikojenik altyapı olmakla birlikte bir anatomik hikaye olabilir. Yani hayatında hiç boşalmamış bir erkekte muhtemelen bir o yollardaki böyle kıl gibi yollardır onlar, bir tıkanıklık söz konusudur. Bu tıkanıklığı açtığımızda boşalma gerçekleşecektir. Ee, onun yanı sıra muhtemelen çok geç boşalma vardır bu boşalamamalarda. Onlar da yine birkaç seans görüştüğümüzde, konuştuğumuzda, partnerle birlikte bir araya geldiğimizde altından kalkılamayacak sorunlar olmadığını görebiliyoruz. Takıntılılık hali en büyük sorun. Hem erken boşalmada hem geç boşalmada ya da boşalamamada takıntılı hale gelmemek, bunun çözülemeyecek şey olmadığını görmek ve yeterince destek almak için ilgili uzmana yönelmek aslında en önemli adım. Çünkü size anlatılan ya da sizin duyduğunuz, hatta sosyal medyada kimseyi de suçlamak istemem ama anlatılanların birçoğu hikaye. Bu tamamen doğal bir süreç, doğal hikayeler, doğal hikayeleri de doğal şekilde çözebileceğimizi söyleyebilirim. Umarım faydalı olmuştur video, beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, İyi günler dilerim.